dört Kasım'da e, duyarlı bir vatandaşımız tarafından e, sol arka ayağında e, zedelenme, darbeye bağlı bir yaralanma olduğuyla bize bir talep geldi. Bu vatandaşımızın da bu güzel duyarlı talebine kayıtsız kalmadık. Biz de Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak beş Kasım'da gerekli ekipman ve hekimlerimizle beraber katırımızı Terme ilçemizden aldık. on dokuz Mayıs Üniversitesi e, Hayvan Hastanesi'ne naklini sağladık. Orada gerekli e, tetkik, muayene ve muayeneler yapıldıktan sonra sol arka ayağındaki hasarın kalıcı olduğunu ve bundan sonraki hayatında ağır yükte, işte çalışamayacak bir vaziyette olduğunu bize raporladı oradaki hekimlerimiz. Biz de aldık. Bu arada e, misafir adını verdik katırımıza. Misafirimizi aldık. Türkiye'nin en güzel e, ve belki de tek örneği olan kedi kasabamıza getirdik. Burada yaklaşık yirmi beş dönüm bir açık alanımız var. Kedilerimizin özgürce yaşadığı. Onların yanına biz de onu misafir ettik. Burada çok keyifli. İstediği gibi gezebiliyor, dolaşabiliyor. Zemin yumuşak, keyfi yerinde. Kedilerle çok çok iyi arkadaş. Hatta bazen üstüne çıkıyorlar. Onlarla koşturuyorlar. Onları seviyor. Bazen beraber bile yatıyorlar. beş on tane kediyi kucağına da alabiliyor. Keyfi yerinde, çok mutlu. Biz de onu burada ne kadar rahat, ne kadar huzurlu, ömrünü ne kadar daha keyifli geçirebilirse o kadar misafir etmek istiyoruz. E, duyarlı bir vatandaşımız olur da bunu ömrünün sonuna kadar e, başka hayvanların da olduğu daha güzel bir yerde misafir etmek, sahiplenmek isterse de o konuda da biz e, ona yardımcı oluruz. Onun haricinde e, o da olmazsa da Büyükşehir Belediyesi olarak, Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak biz katırımızı e, ömrünün sonuna kadar burada kedilerimizle misafir etmek için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Keyfi yerinde ya.